Ee, bu koku geçenlerde bir yorumda bir arkadaşımız dedi ki ben beyaz gömlek giydiğim videoda yazmış işte beyaz gömlek işte takım elbiseli giyilebilecek parfümleri yazar mısınız? Abi bence budur yani. Kesinlikle e, Dior Homme Intense kullanabilirsiniz. Ee, şimdi demin iris notasından bahsettim. Bununla bu arada top notası lavanta, e, iris. E, yani geri kalanlar sedir ağacı, vetiver falan yapmışlar ama ben size bu bir, bu bir iris e, parfümü. İris notası nasıl bir nota? Arkadaşlar ilk başta beğenmeyebilirsiniz. Öyle bir nota. Beğenme ihtimali e, düşük olan notalardan biri. Fakat biraz buna şans verin. Yine diğerlerinde de söylediğim gibi buna bir tık şans verin arkadaşlar. Ya gerçekten çok farklı. Ben şimdi alıştığım için buna ilk sıktığımda ya bu yani abi ne kokuyor acaba? Yani ne kokuyor ben size söyleyeyim. Kadınlardaki makyaj malzemeleri kokuyor. Kırmızı ruj kokuyor. Çok böyle gerçekten ruju andıran bir kokusu var. Ama bunu en iyi kombinleyen, bence en iyi iris parfümü bu. Bence en iyi iris parfümü kesinlikle bu. Ee, bunu gece kullanın, sabah kullanın. Bence yazın bile kullanırsınız. Her, her zaman kullanırsınız bu arada. Ha, yine e, yani on üzerinden onluk bir parfüm bence. Yani pudralı, böyle bir makyaj malzemesi kokan. Bu belki böyle kadınsılık gibi bir çağrışım yapıyor belki ama e, değil arkadaşlar. Erkek parfümerin, parfümerisinde bunu bu kadar zarif işleyen başka bir örnek zor. Özel günlerde vesaire bunu kullanmak kullanmanızı öneririm. Çok başarılı. Ne, e, hayat boyu kullanacağınız on designer parfümden biri olduğunu düşünüyorum.